Oh! Hava tertemiz. İyi ki kahvaltıdan önce buraya gelelim demişsin. Ne güzel ya. Ses yok, trafik yok. Doğayla baş başayız. Mis gibi vallahi.
Aynen öyle. Kafa dinliyor insan. Kimseler yok baksana.
Oh.
Duydun mu?
He?
Bak minik kuş sesi. Kuş seslerini.
Duydum evet. <laughs> Ayşem, senin ne hissettiğini biliyorum. Çünkü ben de aynısını hissediyorum. Ne yazık ki dünyada bazı şeyleri değiştirmeye gücümüz yetmiyor. Acılar, çaresizlikler, haksızlıklar, adaletsizlikler.
Hem de nasıl.
Bazen diyorum keşke elimde bir sihirli değnek olsa. Dokunduğum şey değişse, güzelleşse.
Keşke böyle bir çırpıda değiştirebilsek de.
Eğer öyle bir gücüm olsaydı önce Hacer'in hayatını değiştirirdim.
Hacer gibi niceleri var Ömer.
Bir hikaye var deniz yıldızları ile ilgili, biliyor musun sen onu?
Hangisi?
Genç bir adam deniz kenarında kıyıya vuran deniz yıldızlarını alıp tek tek denize atıyormuş. Sonra yaşlı bir adam gelmiş. Sen ne yapıyorsun demiş. Burada milyonlarca deniz yıldızı var. Onları tek tek kurtaramazsın. Boşuna uğraşıyorsun. Bir şey fark etmez demiş.
Sonra genç adam deniz yıldızlarından bir tanesini almış. Onu görüyor musun demiş. Sonra onu denize atmış. İşte onun için çok şey fark etti demiş.
Biz de Hacer'i kurtarabiliriz.
Kurtarabilirsin.
O zaman kahvaltıyı boş verelim. Onlara evden çıkmadan yetişelim.
Tamam.
Tamam mı?
Koş.
Hadi koş. Koş, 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 koş.
Dur.
Koş hadi koş.